Bir gün Dubai'nin kurucusu Şeyh Raşid'e ülkesinin geleceğini nasıl hayal ettiği soruldu. Cevabı kısa ama düşündürücüydü. Dedem deveyle yolculuk ederdi. Babam da öyle. Ben Mercedes kullanıyorum. Oğlum Rolls Royce sürüyor. Torunum da aynı aracı sürecek. Ama onun oğlu yeniden deveye binecek. Bu öngörünün nedeni sorulduğunda ise şöyle dedi. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlüler refah getirir. Refah insanları zayıflatır. Zayıf insanlar ise toplumu yeniden zor zamanlara sürükler. Herkes bu döngüyü anlayamaz ama bilen bilir, bir milleti ayakta tutan şey mücadele ruhudur. Geleceği inşa etmek istiyorsanız savaşçı karakterler yetiştirin. Hazıra alışmış bireyler değil. Tarih bunu defalarca gösterdi. Yunanlar, Mısırlılar, Romalılar, Persler, Truvalılar ve İngilizler hepsi zirvedeydi. Ama hiçbiri dıştan değil, içten çökerek yıkıldı.